Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Valorant'ta rank düşen arkadaşlar için veya rank yükselemeyen arkadaşlar için bir böyle 15'e yakın bir madde sayacağım birazdan. Bu maddeleri inşallah uyarsanız, bunları yapmazsanız daha doğrusu, rank atlayacağınıza inanıyorum. Herkes iyi oynamak zorunda değil ama bunlara uyarsanız, atıyorum aim'in iyi değil, örnek veriyorum. Sen gidip Reyna'yı kitleme falan filan. Detaylı olarak birazdan sayacağım. Siz daha çok bekletmeyeyim. Videoya geçelim. İyi seyirler. Tabi takım da önemli. Önce abi ben şu en önemli oyun başlamadan seçim ekranında tartışmalara sebep olan olaydan bahsedeceğim. Instalock'tan yani. Atıyorum ben şu an özel oyun başladım abi. Ne başladım? Ascent başladım. Ben ne yapıyorum? Veya adam ne yapıyor? Oyun başladı mı? Daha başlamadan gidiyor hop Raze. Veya gidiyor hop Reyna kilitliyor. Olmaz böyle abi. Veya Jett kilitliyor. Yani bu en çok kilitlenen 3 karakter budur. Kitlemeyin abi. Bir <clears throat> atıyorum iyi oynuyorsunuzdur. Aim'iniz iyidir. Tamam. Sen gelirsin bunu gösterirsin abi. Reyna'yı gösterirsin. Zaten düşük elo'da kitleyen illa oluyor ama yüksek elo'larda kitleyen daha az oluyor yani. Instalock yapmıyorlar hemen. Gösteriyorsun abi. Bir konuşuyorsun. Fikir alışverişinde bulunuyorsun. Ona göre bir karakter seçimi yapıyorsun. Takımın ihtiyacına göre ajan seçmek de çok önemli. En az 3 karakteri main yapın. Atıyorum bir düellocu, atıyorum bir Cypher, bir Sage veya fark etmez Killjoy olur, Omen olur. Hiç fark etmez yani. Bir Smoke'cu main yaparsın, bir Sage main yaparsın. Atıyorum bir de düelloculardan birini yaparsın yani fark etmez. Hiç Cypher veya Killjoy da olabilir. Sana kalmış. Tartışma yaratacak konuşmalardan kaçın. Bunu çok yapan oluyor. Özellikle seçim ekranında yapılıyor.
Heyecan sardı.
Atıyorum adam instalock yaptı, adama direkt küfür edip veya gereksiz şeyler söylenebiliyor. Atıyorum oynayamazsan göreceğim seni gibisinden. Bunları yapmayın abi. Bana da yapılsa şahsen ben de psikolojik olarak etkilenirim. Tabii ben instalock rekabette yapmıyorum ama neyse, diğer kuralımıza geçelim. Takımda herhangi bir kavga olursa arabulucu olun.
Salvador'dan çıktık ama Salvador'dan çıkamadık. Bir dakika. Ne?
Bu da çok önemli. Atıyorum adam yanlış bir şey yaptı. Diğeri sen öyle olur mu bilmem ne. Hakaret içerikli veya oyunu sabote etmeye yönelik konuşma oldu. Sen diyeceksin tamam abi sakin olun. Bir dahaki oyunu almaya odaklanın gibisinden konuşacaksın abi. Güzel konuşmalarla ümit vereceksin adamlara. Bir diğer kuralımız savunmadayken gereksiz açılma. Bunu da çok yapan oluyor. Adam savunmada kill almak için adam açılıyor. Çok yanlış bu da. Yapmayın abi. Senin açılmaman lazım özellikle. Savunmadayken bir de. Savunmadayken ne yapacaksın abi? Savunma site'da bekleyeceksin. Adam mı geldi? İndireceksin. Kendini çok göstermeyeceksin adama. Adam düşüreceksin daha doğrusu. Site'a sokmayacaksın adamları. Oyalayacaksın. Diğer kuralımıza geçelim. Kile oynama, kazanmaya oyna. Zaten demin dediğimle aynı bu da. Bu saldırıdayken geçerli. Bu saldırıdayken de geçerli. Evet, diğer bir kuralı sayalım. Takım oyununa özen göster. Atıyorum ayrı gitme. 4 kişi A gidiyorsa sen B gitme. Veya atıyorum gereksiz hareketlerde bulunma. Kendini gereksiz bir şekilde öldürecek duruma sokma. Bir diğer kuralımızı sayalım. Skill'lerini uygun zamanda ve yerde kullan. Bu da çok önemli. Adam atıyorum smoke var. Adam smoke atmıyor. Adamlar giriyor.
Son 30 saniye.
Veya yanlış atıyor. Atıyorum saldırdı adam. Karşı Heaven'a veya ne bileyim Short'a, CT'ye atacağına smoke adamın önüne atıyor. Yani bu yanlış. Bir diğer kuralımıza geçelim. Bu da skill'lerle ilgili. Ultini eve götürme abi. Ultini gerekli zamanda kullan. Bekletme o kadar çok. Yani ne kadar erken kullanırsan bir dahaki ultiyi de o kadar erken açarsın. Bu da çok önemli. Bir diğer kuralımız süreyi iyi kullan. Atıyorum abi teke tek kaldın. Kuracaksın. Adama atıyorum savunmadasın sen. Veya saldırıdasın, hiç fark etmez. Bombayı kurdun abi. Adam gelecek. Adamı oyalamaya çalış. Veya bombayı kurdurma adama. Oyalamaya çalış. Süreyi iyi kullan yani kısacası. Bomba kurmada, çözmede.
Çok önemli olan kurallardan bir tanesi ise info alışverişinde bulun. Bazıları hiç info alışverişinde bulunmuyor. Adam oyuna giriyor, herkesi muteliyor, bakıyor dalgasına. Bu da çok yanlış. Info alışverişinde mutlaka bulunun. Siz de verin. Diğer takım arkadaşlarınızdan da alın. Bu şekilde kazanabilirsiniz oyunu. Konumu belli edecek seslerden kaçının. Atıyorum ne olabilir? Atıyorum Bind'de A site'e gireceksiniz. Hamamdan gidiyorsunuz. O orbu almayın mesela. O orbu alırsan adam direkt anlar. Shift'e gitti diğer arkadaşlarım mesela. Sen orbu aldın. Belli oldu. Yeriniz belli oldu mesela. Adamlar direkt oraya bakacak. Veya atıyorum sprey. Bu sprey çok oluyor. Adam sprey basıyor zaten. Adam çat diye yerini anlıyor. Bu da çok yanlış. Bir diğer kuralımız ise takımla girmeye özen ver. Pire girmeye özen göster. Bu da çok çok önemli. Bazen toksik oyuncular oluyor. Toksiklik yapıyorlar. Sinir ediyorlar. Takımın dengesini bozuyorlar. Bu tarz arkadaşlarla girmemek için pire girmeye özen gösterin. Ve böyle davranışlardan da kaçının. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi mutlaka belirtin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.